Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol kadar sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, atak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangster, çete, zincir, kete, roka, koka, bela. Girersin şoka, hela, sana gelir şela. Sidikli, bam, ratata tam, kan, mekanı yeridir tam, kan, alnının şafağına zan zan zan. Kulak ses çıkarır bam bam bam. Kile flow'um ister, yürek ister. Bizde abiler fighter, fighterci sisler. Tam anlamıyla alayına boru geliyor lan, hazırlanın hortum twistler. Hey, incredible day. Hey lan zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz. Kardeşin can verir deşeriz. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bahar, aşk. Bağırsan sağa, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin. Problem bizim. Yol uzun dile, çile. Ateşi de atararsın bile bile. Artık bardak da biraz bizim istediğimiz kadar da olsun. Her şey gönlümüzce olsun. Play ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bir boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene solu bir deli 44, bu yeni model rapimin konuşu yaptı. Komedi gibi zor işin içine aslı kepini ters tak hiç atlak kesti yolu topu tabi taklak. İkinci rap fight da bir şey geçiyor ayakkabı dökülen kana treve bir göz işine iyi bak. Özünleriniz bu işin efendisini bir tuhaf olur, 79'dan beri değişiyor hip hop. Elleri zalayını sömürücüleri dik işe yaramazların adına çekilip hep kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağım video değil knockout. Elimde kara kalemim belindekine bana be. Bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara parodi, buna da buna kama beni unutamadı bozdu verme pozunu ver. Çek önüne perde, bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamın toz pembe kaybettiklerimin yanında birer hitsiniz bu kadar işte. Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba denca, hakkı renca, yok sakınca bak hak akınca. Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba denca, hakkı renca, yok sakınca bak hak akınca.
Atlattı kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Gitmedi kalpte, bedende sızı. Piyasa susacak, çıkmasın gıkı. Boş girdi kızım, milyonla çıkın. Ruhumuz çizik, hadi kurtar o kıçı. Farkın yok kan her zaman sıvı. Massaka geldi, piyasa kısır. Boğazı ısır, yok sanar hızı. Hava eksi derece, kendini ısıt. Asfaltta yağmur var, gökyüzü kızıl. Eskiler rap yok sayar ama Avrupa soğuk, güneşi atla şebeke. Organizeli şopunu kafana maşete. Massaka diplerden çıkıp da tuz bastım yarana. Korktuğun adam çok sempatik delikanlı delikanlı. Bak sen geri kaldın, geri kaldın. Şeytana ruhumu vermiştim, geri aldım, geri aldım. Zorla geri aldım, zorla. Import export Londra Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight kulüp. Mesajım direkt, yok bize latent. Massaka 3-6 sokakta patent. Rapin çok abes, iyi dinle kardeş. Oktagon kafes, arena ateş.
Kontra volta ve eskisinden aşağılık.
Doğmuşum henüz 2 aylıkken, o yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık ben. Kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferi defterime telefonu çekip. Peki kont ateist mi Müslüman mı ne ateist la ben agnostiyim ha edinme dert. Nedense Patriotçı her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekini değinmeden. Wow, selametle devam et. Politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlükle oyum her an red hoppala yallah Kanada'ya. Artık varı yoğu yamamayın bana bir daha. Beşer değişik hayatım karımsa onu aşağılarım o da beni yapar ilah. Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba dence, hakkı rence, yok sakınca bak hak akınca. Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba dence, hakkı rence, yok sakınca bak hak akınca. Haydi bre rapçiler, hepsi sert betonlar. Burada bulunan çal mertçe tokmak. Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de toplar. Eğme toprağı, dik tut başını hep erkek onlar. Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar. Kanlı nefesi, piyancı torundur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci, adamına göre muamele saygı sevgi. Vardı şekli aldık ezdik vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik sabahına kadar söz yazdık eksik yok fazla var. Yürü gazla lan bütün hayatın yalan dallama. Bizi mi yiyeceksin sandın ha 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 ne acıyorum haline vah vah. Kemik alsana gelip ağlama beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bitti bak saltanat. Hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürüm mahalle her türlü nane. Yok bizde bahane, çalıştık zamanla. Değişmez kural hep saygıdeğer öğrenci yavru kurda gayret. Adıma şarkı yazar her gün. Bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak yok emek. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede taksi veriyor kasete bana. Hazırım dövüşe dediler Fight Club 2 serisi yumruklar tamam. Flash hızı gelir ringe. Yavaşlatacağım sizin için bu gösteriyi. Kıran kırana mücadele arasak da rakip yok. Bizim için tüzükle inan iyi de. Zor tabi kötü ama burada soru yok. Bam bam kendini koru. Yakıştı mı yüzüne rap lord moru. Tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum. Red kick and four five fişek gibi ordum. Onların hepsi bak oyun. Ne diyor klişe hakkımda ne dedin?
Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba dence, hakkı rence, yok sakınca bak hak akınca. Cevap penta, platin penza, hakkı master hatsit kumanda, bomba dence, hakkı rence, yok sakınca bak hak akınca.
Wow.
Wow, wow. Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştı. Üstümde varsa forma, kolumda parlar rolly. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie. Fight Club 2 ben Kürk. Drive by gibi bang bang. Kürt ve City mahallem. 36 boy gang gang. Öcüler çıkar akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyor bana kaltak. Kürk abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecekte. Ne zaman müsaitsin? Oh no. Nakit varsa gel, vaktim dar bebek zor. İstersen topla bak ben hazırım, let's go. Cincin hürriyet dolap dere ghetto. Selam tüm sokak çetelere hemşo. Seni sahte mafyalığın dümen zaten hep show. Ben kaçar koşar peşimden milyon.